Arkadaşlar selamun aleyküm, günaydın. Eyvah, ağaçta bülbül vardı, ötüyordu, kaydı gitti, kumrular geldi. Kötü oldu. Domla bir pazar sabah gezisi yapıyoruz. Tüh, bülbül kaçtı. Size bülbülü gösterecektim. Aklıma gelen başıma geldi. Dom Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin önünden mi gidelim? Burada az bir de yürüyüş videosu olsun. Saldıydım onu, yeni bağladım ya. Bu bülbül değil ama bak şu. Dur. Domuz salalım bir. Kuş şu. Bakın kuş şu. Benden mi ürktü bak. Yakınlaştıracağım size. Domuz salalım bir. Bülbül ıslanmış ama. Bak uçtu. Üstünden geç. Aha. Domu da şöyle çekeyim arkadaşlar. Artık bel tasmasını bağlıyorum ben. Bağdayken de onu yapıyorum. Boyun tasmasını bizim komutanımız bağlıyor. Ben hep bel bağlıyorum gezdirmede falan. Nefes borusu zarar görmesin diye. Şurada geziyor işte. Çiftleştireceğiz ya bunu. 3 dişiye çekeceğim. 3-4 dişiye çekeceğim arkadaşlar. Çünkü babalık hakkı olarak 2-3 tane yavru alacağız. Geziyor, oynuyor. Tek derdi gezmek. Kavga ediyor kuşlar. Kümese gitmeden beyefendinin yanına geldik. İlk bunu gezdirdik. Sonra kuşlar. Hadi gez. Gel. Nereye gidiyor bak. Bak hele yaramaza bak. Dom. Abi kızanla ya dişi kokusu mu? Dom. Beni arıyor enayi ya. Dom. Arabaları da hiç bilmiyor. Dişi kokusu aldıysa sıkıntı, kayar gider kızanla ya. Bırakır beni ipne. Vallahi bırakır. Dürtüleri ağır basıyor. Ergenliğe girdi. Ha geliyor.
Arkadaşlar Sultan'a da dişi papağan getireceğiz. Onu da halledeceğiz inşallah. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.